Gördüğün gibi gizemli bir telefon yok yani. Bir ailesi olmasını isteyen, psikolojisi bozuk, sorunlu bir genç kız var sadece. Varan bir. Varan iki. Varan üç.
İşte böyle tıpış tıpış gelirsin.
Gel gel beraber sayalım. Son mutlu dakikaların. İki dakikan kaldı Ümmü Bacı.
Sana katil değilim. Ama olabilirim demiştim. Şimdi ya şifreyi ver ya da geber.
Bu ses çok sinir bozucu değil mi Ümmü Bacı? Ha?
Bu tetiği çekerim. İnan bana yaparım bunu. Saniyede o pislik beynini etrafa saçarım.
Çek gitsin. Çek. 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 Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok. Ümran'ın hayalinden başka. Ama senin çok şeyin var kaybedecek. İsmini kaybedeceksin, ismini. Hapisten adam kaçırmaca, morgdan ceset çalma, evrak sahteciliği, üstüne bir de cinayet. Hapishaneden ancak senin tabutun çıkar. Ama daha kötüsü var. Mezar taşına, mezar taşına Umay Karay yazılmayacak. Ümmü Kara yazılacak.
Ne? Ne? Seni vuracağım mı sandın? Benim silaha ihtiyacım yok ki, al silahını. Benim silahım yedi yirmi dört senin şakanda.
Daha ne kadar sürecek bu? Ne kadar?
Vuslata kadar. Ümran'la vuslata kadar.
Ne var o hastalıklı kafanda pislik herif?
Şimdi sana cevap vereyim.
Ne yapıyorsun?
Senin şu kuçu kuçuları çağıracağım. Sen onları azat edeceksin. Onlar da bir daha benim başımda beklemeyecekler.
Delirdin mi sen?
Ben deliyim zaten. <laughs>
İkimizi de yakarsın. Elini kolunu sallayarak dışarıda gezemezsin.
Evet, Cemal gezemez. Ama Eşref gezer. Genç irileri. Patroniçe sizi çağırıyor.